Başladık. on iki gün boyunca Glasgow'daki iklim zirvesinden gelişmeleri aktarmaya çalışacağız. Sevgili arkadaşım, genç araştırmacı Buket Altınçelep'le ben Barış Doğru beraber yapıyoruz programı. Hoş geldin Buket.
Hoş bulduk Barış Bey.
Bayağı önemli yine açıklamalar geliyor. Ee, tabii bunlar hani bizi ne kadar tatmin ediyor etmiyor orası ayrı ama biz e, bizim görevimiz orada neler olup bittiğini aktarmaya çalışmak. E, dün e, pazar günü açıldı. Dün programda anlattık bunları ve e, ondan sonra da Dünya Liderleri Zirvesi başladı, değil mi?
Evet, e, açılış konuşmasını Boris Johnson yaptı. Peşinden e, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres ve diğer dünya liderleri kendi konuşmalarını ve taahhütlerini açıkladılar.
Arka arkaya sonra da birçok e, önemli, e, birçok değişik ülkeden gelişmekte olan, gelişmiş, değişik ülkelerden hem taahhüt, yeni taahhütler geldi, onları konuşacağız. Hem de çok serzenişler geldi. Özellikle küçük ada devletlerinden, az gelişmiş ülkelerden, gelişmekte olan ülkelerden onların hepsini konuşacağız. Ama bugün bir de konuğumuz var. Çok değerli bir konuğumuz var. E, hocaların hocası diyorum ben, e, sevgili Profesör Doktor Murat Türkeş. İklim bilimi deyince Türkiye'deki gerçekten ilk harekete geçmiş. Bu konuda e, sayısız e, hem ürün vermiş hem de kamunun bilinçlendirilmesi konusunda son, son derece üretken. E, Murat Hocam e, yayında mısınız?
Günaydın Buket Hanım, günaydın.
Günaydın Murat Hocam.
Günaydınlar Murat Hocam.
Barış merhaba, Çanakkale'den selamlar hepinize.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, çok e, teşekkür ederiz kabul ettiğiniz için.
Evet.
E, biliyorsunuz COP yirmi altı başladı. E, COP yirmi altı ile ilgili bizim EcoIQ dergisine de e, çok e, aslında kapsamlı bir değerlendirme, neler beklemeliyiz, neler olması, neler olabilir, e, bu konuda çok ciddi bir değerlendirme yazısı da yazdınız.
Evet.
Şimdi biz onu yayınlamak üzereyiz. Ama şimdi biraz da bu canlı yayında, yayın yani COP yirmi altı başlamışken bunları konuşalım istiyorum. E, COP yirmi altıda neler beklemeliyiz Murat Hocam? E, Neler konuşulacak ve hani bu konuda sizin beklentileriniz neler?
Evet. Evet. Glasgow'da geçmişten bugüne kalan, aslında bir kısmı son on yıldan bugüne kalan. Aslında çok kişi bilmiyor ama son on yılda konuşulup da bir türlü çözümlenemeyen pek çok konu var aslında Paris Antlaşması'na rağmen. Bunlardan bir tanesi çok açıkça ilk kararlar iki bin on iki bin on bir COP'larında alındı. Ben bir tanesine katılmıştım. Güney Afrika'da, Durban'da örneğin ana kararlardan biri orada çıkmıştı. E, biliyorsunuz yıllık e, yüz milyar dolarlık yeşil iklim fonu. O aslında o gerçekten on yılı aşkın bir süredir sürekli problemli bir ilerleme sergiliyor. Nasıl bir ilerleme yapıyor?
Ben şöyle diyorum hocam, ne tamamlanmayan yüz milyar dolarmış bu.
Böyle bu. Evet, düşünün bakın, bu yılda yüz milyar dolar, bütün on yılı hepsini toplasanız ortada para yok. Şimdi önce ben buradan başlamak istiyorum. Çünkü E, iklim değişikliği, yani Paris Antlaşması'nın tırnak içinde ruhuna, felsefesine değinerek, ben Paris Antlaşması'nı e, övmek anlamında söylemiyorum biliyorsun, eleştiriyorum. Çok yumuşak, yetersiz bir o, o var.
Biliyorum ama elimizdeki şu anda bu var.
E, oradan gitmek istiyorum. Bazen yanlış da anlaşılıyor biliyorsun, böyle birdenbire daha böyle radikal e, şeyler de oluyor, yaklaşımlar da olabiliyor. E, ben e, açıkçası e, Paris Antlaşması'nın en başından beri, yani bugün söylenenleri açık söyleyeyim iki bin on beşte çok açıkça yazmış, söylemiş bir insanım. Paris Antlaşması'nın bütün bu felsefesine aykırı işler yapıyor. Onu söyleyeyim. Yani tüm ülkelerin gönüllü katkılarını alarak bir iklim değişikliği savaşını sürdürmek temel amaç bu değil mi? Bu.
Evet.
Ama siz hala dünyanın büyük bir bölümünü oluşturan, yani hem güneyde hem kuzeyde biliyorsunuz, gelişmekte olan ve az gelişmiş ülkelerin ve dünyanın birçok ülkesindeki tabii sınıfsal olarak, toplumsal olarak iklim değişikliğiyle baş edebilme uyum kapasitesi düşük e, toplumların e, bütün bu iklim değişikliği savaşını, e, kayıp hasarlar, uyum, aklınıza gelebilecek her şey, direngenliğin artırılması gibi e, bu işlerde kullanılacak finansmanı bir türlü toplayamıyorsunuz. Bir kere bu gerçekten Paris Antlaşması'nın yapılma nedenine aykırı. Bunu bu kadar açık ben görmedim böyle söyleyen. Yani şimdi siz bu parayı toplayamazsanız bu çok açık ki tıpkı açıkça Kyoto'da nasıl Amerika olmayınca Kyoto yürümedi. E, Paris Antlaşması'nda da eğer siz gelişmekte olan ülkeleri, e, az gelişmiş ülkeleri, işte yoksul toplumları bu mücadelenin içerisinde en genel anlamıyla iklim değişikliği e, savaşımı ve e, uyum en genel ayrıntısını hep yazıyoruz zaten. Ve bunu başaramazsınız. Şimdi bir kere bu, bu görüşülecek ama e, ben e, daha net söyleyeyim. Yani şöyle mesaj e, şeklinde, e, hatta e, net bir şekilde eğer yıllık hemen yüz milyar dolarlık Yeşil İklim Fonu'nda para toplama işi başarısız olursa e, Paris Antlaşması bir kez daha sınıfta kalmış olacak. İlerleme kaydedemez. Bir tanesi bu. E, ikincisi, biliyorsun makalemde de yazdım. Yeni doğrudan Birleşmiş Milletler'in değerlendirmesi var. Yani e, bu N D C'ler için e, ülkelerin, taraf ülkelerin yeni ve güncel e, ulusal e, katkılarının değerlendirilmesi yapılmış. O katkıların değerlendirmesine baktığınızda tırnak içinde yeni ve güncel denilenler, yani iki bin yirmi, bu şu iki bin yirmi yaz ortasına kadar, Temmuz Ağustos'a kadar, sonra yenisi sunulmadı bildiğim kadarıyla zaten. Söz, gerisi hep söz olarak ifade edildi.
Evet.
Ee, a, e, evet var ama yani yeni, yani iki bin yirmi sonunda, bu teknik bir şey biliyorsun.
Açıklamalar var ama onlar resmi başvuru haline değil. Evet.
iki bin yirmi sonuna kadar sunulması gereken tabii ertelendi. iki bin yirmi bir yaz ortasına kadar sunulanlara baktığımızda da e, kesinlikle Paris Antlaşması'nın hedeflerine, yani bir buçuk iki santigrat derecelik küresel ısınma hedefine, I P C C'nin ve U N E P'in raporlarına ve bir diğer pek çok bilimsel çalışmanın ışığında gerek duyulan sera gazı salımlarını, ağırlıklı olarak karbondioksit salımlarını iki bin otuza kadar azaltma hedefini tutturmuyor. Bu, bu temel bir sorunsal. O yüzden bütün bu hesaplar ortada. Bu hesapları da biz yapmıyoruz. Birleşmiş Milletler'in kendi kuruluşları yapıyor. Çok ilginç bir şekilde. Yani sayayım. Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli, Birleşmiş Milletler Çevre Programı, Dünya Meteoroloji Örgütü. Hatta şimdi biliyorsun kendi Climate Change birimleri var.
Meteoroloji Örgütü.
Yani doğrudan sekreteryanı. Bunların yaptığı çalışmalar. Hadi bilim insanlarınınkini de bir kenara bırakıyorum. Hani bilimsel makale herkese ulaşmıyor. Öyle deniyor ya çoğunlukla. Ee, yani şu internet dünyasında nasıl ulaşmıyor onu da bilmiyorum. Öyle söylüyor herkes. Bilimler, bilim insanlarının yaptığı bize ulaşmıyor. Yani o sizin biraz e, sorununuz bence. Şimdi bu hedeflere yine ulaşacak yeni ama belgelere geçmiş, yeni güçlendirilmiş, yani moda terimle azimkar e, N D C'ler sunulmazsa, sunulmazsa kesinlikle Paris Antlaşması'nın bir adım gideceğine inanmıyorum.
Ambitious.
Ve bu ikinci konu biliyorsun zaten çok önemli. Şimdi bu Paris Kurallar Kitabı tabii yine bunlara bağlı. Eğer siz bunları ilk söylediğim ikisini yapmazsanız neyin kurallarını sürdüreceksiniz? Kuşkusuz tamamlansın, mutlaka tamamlansın ama orada da şuna odaklanması geçmişte yapıldı. Hatırlatayım zaman varsa ben çok önemli bir örnek var. Bonn Uzlaşması. Yine hep, tek ben yazmışımdır onu Türkiye'de. bin dokuz yüz doksan dokuz yılına dönmüş oluruz. Yani eğer yeniden karbon piyasaları üzerinde e, odaklanır ve orada kilitlenme olursa ki biliyorsunuz Amerika ağırlıklı olarak Kyoto Protokolü düzeneklerinden istediğini alamadığı için çekilmişti. E, Paris Antlaşması e, çok ciddi bir şekilde derin bir bunalıma girer. O yüzden e, o, o konuyu kesinlikle ana gündem maddesi olarak tutmamaları gerekiyor. Eğer onu Paris Antlaşması'nın ilerlemesi için e, vazgeçilmez bir ana konu olarak belirler ve onun üzerinde odaklanırlarsa e, bu çok büyük bir sorun olacak. Çünkü geçmişe baktığımızda e, geçmiş değerlendirmelerimiz de var. Kyoto Protokolü'nün e, bütün esneklik düzeneklerinin, işte sera gazı salım ticaretinin falan dünyaya işte genel anlamıyla iklim değişikliği mücadelesine ne katkısı olduğuna ilişkin bir tane net ayrıntılı bilimsel çalışma yok. Yani kurumların ifadeleri var, ayrı mesele ama bunu ölçmüş bir metrik henüz yok. Ben bulamadım. Yani bu, bu bir şey, evet bu bir iddia bu. İşte büyük sanayi kuruluşları, küreselleşme böyle bir iddiada bulunuyor. İşte özellikle gelişmiş, sanayileşmiş ülkeler, Amerika Birleşik Devletleri başta. Ve onların da bu işine geliyor, onun üstünden gitmek istiyorlar. Bu bir düzenek olarak kalır ama bu temel olamaz. Bu zaten geçmişte Kyoto'da çok tartışıldı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında e, Bonn'da yapılan toplantıda ilk kez, ilk kez iklim diplomasisi tarihinde Amerika Birleşik Devletleri olmaksızın bu karar alınmıştı zaten.
Yani eğer orada kilitlenirse bir başka hata yapılmış olur. Tabii onun dışında mutlaka ilk iki söylediğimle bağlantılı ama özellikle Yeşil İklim Fonu'yla, yani iklim değişikliğinin finansmanıyla bağlantılı önemli konu, e, dünyada sadece zenginler yok. <clears throat> Gelişmiş ülkelerde de, gelişmekte olan ülkelerde de e, çok ciddi sınıfsal ayrımlar var. Yoksullar var, yoksul toplumlar var, e, fakir insanlar var, yaşlar var, kadınlar var, çocuklar var. Doğrudan iklim değişikliğinin o yine antlaşmada tanımlanmış özel maddeler altında e, garanti alınmış e, kayıp ve hasarları da dikkate alarak, yani iklim değişikliği olumsuz etkileri, kayıp ve hasarları da dikkate aldığımızda özellikle burada çok uyum konusunda hem mücadele hem de uyum konusunda bir bütün halinde açık, şeffaf, hesap verebilir, adil bir yaklaşımın da Paris Antlaşması Kurallar kitabının her yerinde yer alması gerekiyor. Başka türlü, başka türlü sadece bu ana konular, teknik konular tartışılıyor gibi olur ve Paris Antlaşması ilerleyemez. Toparlarsam, zamanımız çok yok biliyorum. Şunu söylemek istiyorum. Çok net, çok net bir şekilde bir kere N D C'lerin kuvvetlendirilmesi gerekiyor. iki bin otuz yılına kadar bir buçuk santigrat derece tabii çok zor artık ama yine de bir açık kapı yine bugün için bırakmak gerekiyor. Çünkü o zaman bunları konuşmamamız gerekiyor. En az bilimin gösterdiği yolda iki bin otuza kadar karbondioksit eşdeğer sera gazı salımlarında en az yüzde kırk beş, iki bin elliye kadar da net sıfır salıma ulaşmak gerekiyor. Eğer bu yapılamazsa Paris Antlaşması'nın ana küresel ısınma hedefi bu olduğuna göre ortada bir başarıdan söz etmek mümkün değil. O yüzden ben hem N D C'lere, tabii diğer kurallar çok önemli. Çünkü bu sonuçta yasal kuralları olan bir uluslararası sözleşmenin bir, bir anlamda işte bir başka protokolü, işte Paris Antlaşması adı üstünde. Ama hepsini çok önemsiyorum ama dediğim gibi bir buçuk iki santigrat derece küresel ısınma hedefini başarabilecek yeni ek güçlendirilmiş N D C'lerin sunulmasını, eğer bu başarılırsa bunu çok önemsiyorum. Ve Yeşil İklim Fonu'nun da çok ciddi bir şekilde iki bin yirmi bir dahil yılda en az aslında yüz milyar dolar yetmiyor. Çünkü Paris Antlaşması'nın başka pek çok kuralı var. Yani örneğin hasar ve kayıplar sisteminin kayıp ve hasar mekanizmasını hangi parayla yürüteceksiniz? Hangisine o yüz milyar dolar yetecek? Dolayısıyla çok büyük bir olasılıkla eğer yüz milyar dolarlık Yeşil İklim Fonu başarılırsa bana göre Paris Antlaşması'nın bütün işleyişini, bütün ilerlemesini sağlayacak belki ek finans düzenekleri bile oluşturmak gerekiyor. Çünkü adı üstünde bir yandan gönüllü diyorsunuz ama gönüllü olur da cebinde paranız yoksa bir şey yapamazsınız.
E, bir yandan da iklim değişikliğinin, e, evet yani bu toplantıda yine açıkça çok tartışılacak.
Kesinlikle doğru.
Geçmişte bunlar da yapılamıyordu. Seninle bir söyleşi de yaptık, konuştuk. iki bin on sekiz küresel ısınma e, biliyorsunuz e, I P C C'nin bir buçuk santigrat derece küresel ısınma raporu, iki bin on dokuz okyanuslar, iki bin on dokuz yine iklim değişikliği arazi, yeni altıncı değerlendirme raporu ve pek çok çalışma ve U N E P'in çalışmaları. Bunlar çok tartışılacak. Esası bunun üzerinden, bu bilimin gösterdiği yol üzerinden bu tartışmaların yapılabilme şansı artık var. Geçmişte yapılamıyordu. Yani geçmişte lobiler, petrol lobileri, enerji lobileri, başta Amerika Birleşik Devletleri ve diğer o petrol üreticisi ülke müttefikleri buna engel oluyordu. Ama bugün böyle bir şey yok. Çünkü sürdürülebilir kalkınma hedefleriyle birlikte bu kırıldı. Yani bütün antlaşmaların bir böyle bir biliyorsunuz sürdürülebilir kalkınma hedefleriyle bağlantısı var.
Evet.
E, bu avantajdan yararlanarak sivil toplumun, uluslararası kuruluşların, bilim insanlarının da bastırmasıyla bu söylediklerimin e, bu şekilde çözümlenmesi gerekiyor. Yoksa size söyleyeyim, e, Roma'ya baktığımda ben bir aydınlık göremedim Roma'da konuşulanlardan. Kimse, hani denir ya, kimse böyle açık oynamıyor. Kartlar açık değil. Herkes birbirine bakıyor. Bunu da anlıyorum. Çünkü şu anda kapitalizmin büyük bunalımlarından biri yaşanıyor bana çok açıkça. Bunun üstüne iklim değişikliği, afetler, kovid on dokuz e, küresel salgını, bir de bir yandan da işte enerji krizi, e, lojistikteki aksaklıklar, gıda güvenliğinin bozulması, gıda fiyatlarının, emtianın bir bütün halinde e, pahalanması yeni bir rekabet oluşturdu. Bakın Fransa ile Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ile Avrupa Birliği neredeyse Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcına döndüler.
Ben de haberlere baktım. Şu anda e, COP yirmi altı değil, o birbirleriyle aralarındaki şey sorun. Birinci haberler bunlar.
Bu tabii işte şimdi dolayısıyla çok zor. Bence e, çok şey beklememekle birlikte, hep yazdım zaten, olursa çok mutlu oluruz. Ne diyebilirsiniz? Çok mutlu oluruz ama bu temel konuların e, pozitif sonuçlanması ancak bana e, bir yeni umut ışığı göstermiş olacak. Yoksa e, Madrid'deki gibi kapanırsa e, inanın bir daha bu konuyu ele almanın hiçbir anlamı yok.
Bir daha konuşma, konuşmayacağız bir daha da bu konuyu.
Konuşmayacak. Ben mesela açık söyleyeyim, Paris'ten <laughs> olumlu bir şey çıkmazsa, Madrid gibi biterse hiç içimden yazmak gelmiyor. Ne yazacağım? Yazılmadık ne var ki?
Haklısınız hocam.
Yani var mı?
Yani tam da Greta'nın söylediği gibi bla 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 değil de gerçek etkin eylem ve kararlar gerekiyor değil mi?
Evet. Evet, o tabii söylüyor ki biz öyle yapamıyoruz ama yani öyle sonuçta bu böyle bir şey bu. Yani sözler, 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 bol keseden atmalar, meydan okumalar, çok ciddi karşılıklı böyle meydan okumalar, iddialar falan.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Tamam, çok güzel, tamam, bu bir politik arena aynı zamanda iklim diplomasisi, hükümetler arası görüşme biliyorsun eşittir iklim diplomasisi, tamam, ama Bir yandan da dünyanın sizden bekledikleri var. Küresel iklim sisteminde ciddi sorunlar var. Karbon dengesi bozulmuş. Bütün sera biyojeokimyasal döngüler e, çok ciddi derecede bozulmuş ve başka zamanımız yok. En azından bugünkü bilimsel bilgi bize bunu söylüyor. Eğer bu yanlışsa önümüzdeki on yıllarda çıkar. Ama bugünkü bilgi, tabii sadece modellerden söz etmiyorum. Ben gözlenen değişiklikleri de çalışan bir insanım. Biliyorsunuz iklim değişikliği, kuraklık, çölleşme, arazi bozulma, atmosferik nedenleri. Çok açıkça iklim sistemimiz bir bütün halinde dünyanın her yerinde değişmiş durumda. Sonuç, sonuç kesinlikle söz değil, hemen eyleme geçmek, çok geç kalındı, gelinme, geri gelinmez noktanın eşiğindeyiz diyordum eskiden. Tam üzerindeyiz. Biliyorsunuz eğrinin tepesindeyseniz ya bu tarafa düşersiniz ya öbür tarafa düşersiniz. Teşekkür ederim Barış.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Sağ ol.
Zamanımız az olduğu için aslında size daha çok konuşacak şey var. Ama başka bir yayında çok teşekkür ediyorum.
Konuşuruz.
Görüşmek üzere.
İyi yayınlar. E, Buket Hanım size de Barış. Hoşça kal.
Sağ olun hocam. Evet Buket, biz devam ediyoruz. Murat Hoca'ya izin veriyoruz. Ee, yani durumu çok aslında net, e, acı gerçekleri de ortaya koyan e, bir şekilde e, anlattı e, Murat Hoca. E, ama biz bir yandan da dediğim gibi takip etmeye, neler olup neler bittiğini, e, onun içindeki umut kırıntılarını aramaya devam etmek zorundayız. E, evet, şimdi neler oldu, dün kimler konuştu, oradan devam edelim biz istersen.
Tabii. Öncelikle az önce de bahsettiğim gibi Boris Johnson konuştu ve Boris Johnson şunu dedi. Yani bir metafor kullanarak artık dünya karanlığa gidiyor ve gece yarısına bir dakika kaldı. Yani artık zaman tükendi ve bizim bir şeyler yapmamız gerekiyor özellikle vurguladı. Akabinde Guterres de, Guterres daha ağır bir dil kullandı aslında bakarsanız. Çünkü şunu söyledi. Artık karbon ile kendimizi öldürüyoruz ve doğaya bir tuvalet gibi davranıyoruz ve kendi mezarımızı kazıyoruz.
Evet, ben de gördüm onu. Yani hiç pek öyle kullanılmaz bu tür e, uluslararası, değil mi? Uluslararası ilişkilerde çok net, hiç şey, lafını sakınmadan Guterres e, aynen böyle demiş.
Evet, yani o diplomatik retoriği biraz daha değiştirdi diyebiliriz.
Artık herhalde işte Murat Hoca da diyor ya, herkesin burasına geldi. Yani bu e, somut gerçekler varken e, hala e, biraz boşa kürek çekiliyor. Başka kimler? Alok Sharma da bir konuşma yaptı galiba, değil mi?
Evet, Alok Sharma da COP yirmi altı.
COP yirmi altı zirvesinin başkanı kendisi.
Evet, o da geçmişin hayaletlerini artık kovun ve bir buçuk derecene getirmek için elinizden geleni yapın dedi. Aynı zamanda N D C'leri güçlendirme çağrısında bulundu. Bu arada Guterres de şunu söyledi. N D C'leri beş yıllık değil, her yıllık yapalım artık bir buçuk dereceye ulaşana kadar.
Evet. E, A B D Başkanı Joe Biden da bir konuşma yaptı. E, o da e, Trump Trump'ın yaptıkları için, yani iklim değişikliği konusundaki yaptığı saçmalıklar için e, özür diledi, değil mi?
Evet, Trump yönetimi çünkü Paris İklim Anlaşması'ndan çıkmıştı. Biden'ın da başkan olduktan sonra ilk yaptığı şey Paris İklim Anlaşması'na geri dönmek.
Zaten öyle seçildi hatta, tam da yani seçilirken vaatlerinden biri de buydu, masaya dönmek, değil mi?
Kesinlikle. Onun dışında Joseph Robinette Biden bir sürü <laughs> kararlar verdi. Bunda en büyüğü iklim finansmanı, bunu iklim finansmanı desteğini dört katına çıkartacağını söyledi. Özellikle gelişmekte olan ülkelere yardım yapacağını ve bunu üç milyar dolarlık bir programla başlatacağını söyledi. Daha sonrasında temiz enerji ve iklime yönelik beş yüz elli beş milyar dolarlık bir çerçevenin oluştuğunu ama bu çerçevenin henüz yasadan geçmediğini belirtti. Bir de
Evet, onun da eli biraz e, e, senatoyla herhalde, değil mi? Senatodan bunları geçirmesi gerekiyor çünkü.
evet, çok kolay da gözükmüyor açıkçası. Çünkü Biden bu açıklamaları, yap- açıklamaları yaparken belli başlı senatörler asla onaylamayacaklarını da açıkladılar. Ee, Onun dışında Biden, buyurun.
Yani buyur, buyur.
Ee, Onun dışında Biden iki bin otuz yılına kadar metan gazı emisyonunu da yüzde otuz düşüreceğini açıkladı ve Biden ve Avrupa Birliği'nin liderliğinde doksan ülkede bu açıklamaya katıldığını belirtti.
Devam et. Evet, bu çok önemli. Yani bunu daha önceden de bunu açıklamışlardı aslında. COP yirmi altı öncesinde biz haber de yapmıştık, e, iklim haberde. Bunlar biliyorsunuz petrol ve e, doğalgaz e, madenlerinde diyelim çıkarırken e, metan e, açığa çıkıyor ve e, bu metan emisyonlarının hiç de sanıldığı kadar az olmadığını, inanılmaz bir metan emisyonunun e, olduğu ortaya I P C C raporunda, son altıncı değerlendirme raporunda ortaya konmuştu. Ve bunlar çok kolay engellenebilecek, ufak yatırımlarla engellenebilecek o bir şeyler olduğu da e, ortaya konmuştu. O yüzden hani aşağıdaki elmalar gibi bunlar kolayca e, halledilebilir şeyler. O konuda da bir e, evet e, kararlarını e, bildirdi. Başka?
Onun dışında Hindistan'dan bir açıklama var.
Evet, onu hemen söyleyelim.
Evet, Hindistan iki bin yetmiş yılında net sıfır emisyona geçeceğini söyledi ki merak edilen bir şeydi ama herhalde çok da merak etmemize gerek yokmuş. Zira Hindistan gibi ülkeler böyle taahhütler verdikçe iki bin yetmişte biz çoktan susuz ve ormansız bir şekilde taş devrine dönmüş oluruz diye düşünüyorum.
iki bin yetmişte yani siz bitirmiş olsanız ne olur? Tabii şimdi onlar da şöyle diyor herhalde. Yani ben anladığım şu. Siz bize olan yardımları güçlendirin. Ben bunu sonra kuvvetlendireyim. Ya aslında bu bir e, yani ne diyeyim, çok da yani saçma değil yani bir yandan da.
Ya Modi tam olarak Modi'nin tavrı çok net aslında dediğiniz gibi. Yani masada parayı görene kadar benim tavrım budur şeklinde.
<laughs> Parayı görelim diyor Modi.
Evet.
Evet. Yani bir yandan dediğim gibi e, hani bu gelişmiş ülkelerin bu bir yıllık yüz milyar doları on yılda toplayamamış olmalarına karşı böyle bir cevap vermekte E, çok e, hani ne denir? E, yani yanlış değil aslında. Bu arada başka ülkelerden de N D C'lerinin yenilenmesiyle ilgili taahhütler geldi galiba, değil mi? Hindistan ve Brezilya.
Evet, hem onlar hem de ikisi de
Pardon, Hindistan'ı söyledim. Vietnam ve Brezilya.
Vietnam ve Brezilya ikisi de iki bin elliye kadar net sıfır emisyon olacağını taahhüt etti. Brezilya ek olarak iki bin yirmi sekize kadar ormansızlaşmayı durduracağını söyledi. Bu çok önemli çünkü Bolsonaro bu konuda çok temiz bir sicile sahip değil açıkçası.
Zaten Bolsonaro kendisi gelip söylemiyor bunları.
Evet.
Ee, işte e, ekibi aracılığıyla söyletiyor. İşte o yüzden de yine de güvenemiyoruz fazla.
Aynen. Bunun dışında küçük ada devletlerinin serzenişleri oldu çünkü
Evet, o bence damgasını vuran bir şeydi bence e, dünün e, en önemli şeyleri. Her COP'ta bunu görüyoruz ama gerçekten bu çok inanılmaz bir durum. An-, o aktarır mısın onları?
tabii özellikle Barbados Başbakanı Mia Mottley ile başladı. Daha sonra işte bu Antigua, Barbuda ve diğer Pasifik Adaları, Marshall Adaları, yani bu ülkeler şunu söylüyor. Siz evet iki dereceyle uğraşıyorsunuz ama bir buçuk derecenin üstü bizim için idam cezası. Çünkü sular altında kalacağız ve biz emisyonlara katkı yapmıyoruz. Yani daha doğrusu emisyonları yükseltmiyoruz. Sizin yükselttiğiniz emisyonların bedelini ödüyoruz diye serzenişte bulundular.
Şöyle demiş e, Mia Mottley, Barbados Başbakanı. E, şey, Şangay ve Miami'nin zamanı var, bizim zamanımız yok. Yani sizi de etkileyecek ama sizin biraz daha zamanınız var ama bizim zamanımız yok. Biz okyanusun ortasında adalardan bahsediyoruz.
Aynen o şekilde ve bir diğer önemli konu da e, İngiltere maalesef ki COP yirmi altıyı lojistik olarak çok iyi yönetemedi ve bu adaların temsilcileri de çok az. Yani şu an bu, bu adalar en savunmasız olanlar ama orada sesleri yok. Bir noktada lojistik sebebiyle susturuldular diyebiliriz.
Evet evet bu konuda e, bir alternatif COP koalisyonu, COP yirmi altı koalisyonu var biliyorsun. Onlar açıklama yaptılar. Şimdiye kadar olmuş en beyaz ve e, elitist diyelim hani e, COP gerçekleşiyor.
Evet.
E, daha önce dünyanın her yerinden gerçekten en azından temsilciler oluyordu, e, delegeler oluyordu. Şimdi bütün bu özellikle ada devletleri, işte küçük ülkeler, az gelişmiş, çok az gelişmiş ülkelerin temsilcileri bile büyük bir kısmı gelemediler. Protesto edenler var, açıklamalar var bu konuda, değil mi?
Evet, e, bu konuda şey dediler, normalde de COP yirmi altı zirvesi tabii ki belli bir elitist gruba ait ama hiç bu kadar e, dışlanma olmamıştı ve bunun temel sebebi Covid aşılarının zaten e, adil bir şekilde dünyaya dağıtılmaması, İngiltere'nin getirdiği ekstra karantina kuralları ve konaklama çok büyük bir maliyet olduğu için bu ülkeler katılamadı.
Bu konuda çok ciddi.
Onun dışında önemli,
Hı?
önemli bir konu daha oldu. Onu da söyleyeyim. Yüzden fazla lider evet, evet, ormanlar ve arazi kullanımına ilişkin bildirge az, e, imzaladılar ve burada e, ormansızlaşmayı durdurmak ve arazi bozulmasını da durdurmak için on iki milyar dolar kamu, yedi nokta iki milyar dolar da özel sektör finansmanı aktarmayı vaat ettiler.
Çabuk bitiyor yirmi altı dakikamız. Evet.
Bu biyoçeşitlilik zirvesinden sonraki Kunming Deklarasyonu'ndan sonra önemli bir gelişme açıkçası.
Onunla biraz bağlantılı değil mi bu?
Evet, o da onunla da bağlantılı. Onda da yüze yakın ülke taahhüt etmişti. Orada da ormansızlaşmayı ve e, ormanları ve denizleri yüzde otuz oranında korumak vaat edilmişti.
Yani hep her zaman söylüyoruz, iki şey yapmamız gerekiyor. Bir, e, emisyonları azaltmak, iki, karbon yutak alanlarını, e, okyanuslar da aslında biliyorsun e, karbon emisyonlarını emen, e, soğuran bir niteliğe sahip eğer sağlıklı ekosistemler olursa ve tabii ormanlar ve canlı ekosistemler, bunların korunması e, son derece önemli mücadelede. Bunu da göz ardı etmemek lazım. İşte o yüz milyar dolarlık ve artırılması gereken fon bunlar için de çok önemli. Evet, yirmi altı dakikamız bitti. Buket bir şey söyleyecektin galiba.
Şey, çok kısa şunu ekleyecektim. Bunları korunurken hesap verilebilirlik, şeffaflık ve bunların arazi ve orman yönetimi ve deniz yönetiminin artık sağlam taşlarla oturtulması gerekiyor ki biz zamanında koruyabilelim.
Evet. O zaman şimdi kapatıyoruz. Herkese çok teşekkür ediyoruz dinleyicilerimize, izleyicilerimize. Yarın saat on birde yine Buket'le, Buket Altınçelep'le birlikte e, C O P'taki gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Herkese iyi günler.